Üç rekatlı vitir vacip namazı şu şekilde kılınır. Öncelikle niyet ettim Allah rızası için bugünkü vitir vacip namazını kılmaya diye niyet edilir. Niyet ettikten sonra Allahu Ekber denilir, eller kaldırılır, tekbir alınır, eller bağlanır. Eller bağlandıktan sonra sırasıyla Sübhaneke, Eûzü, Besmele, Fatiha ve sure okunur. Sureden maksat da kısa sureler, ayet veya ayetlerdir. Sure okunduktan sonra Allahu Ekber deyip rükûya gidilir. Rükûda 3 defa Sübhane Rabbiyel Azim denilir. Burada araya girerek şunları söyleyelim. Kişi kendi başına namaz kıldığında rükû ve secdelerdeki bu tesbihi 5 ve 7 defaya kadar söyleyebilir, müstehaptır. Ancak cemaatle namaz kılarken İmam Efendi bu tesbihi 3 defa söylemesi, 3'ten fazla söylememesi esastır. Çünkü cemaatin arasında rükû ve secdelerde uzun süre kalamayacak derecede hasta ve yaşlı kimseler olabilir. Söylerse de namaz yine de geçerlidir. Evet, rükûda tesbihleri söyledikten sonra Semi Allahu limen hamideh diyerek rükûdan doğrulur. Rabbena lekel hamd denilir. Allahu Ekber deyip secdeye gidilir. Secdede 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denilir. Yine 5 ve 7 defaya kadar söylenebilir bu tesbih. Allahu Ekber deyip secdeden kalkılır. Subhanallah diyecek kadar bekledikten sonra Allahu Ekber deyip ikinci secdeye gidilir. İkinci secdede yine 3 defa Subhane Rabbiyel A'la denilir. 5 ve 7 defaya kadar söylenebilir. Allahu Ekber deyip secdeden ikinci rekata kalkılır. Besmele, Fatiha ve sure okunur. Allahu Ekber deyip aynı birinci rekatta olduğu gibi rükû ve secdeler yapılır, oturulur. Oturduktan sonra sadece Ettehiyyatü duası okunur. Allahu Ekber deyip üçüncü rekata kalkılır. Besmele çekilir, Fatiha okunur. Fatiha'dan sonra sure okunur. Rükûya gitmeden, elleri de yana salmadan direkt Allahu Ekber diyerek eller kaldırılır, kunut tekbiri alınır, eller bağlanır. Eller bağlandıktan sonra kunut duaları okunur. Yani Allahümme inna nestainuke, Allahümme iyyake na'budu duaları okunur. Bu dualar bilinmiyorsa öğrenene kadar, bakın öğrenene kadar Rabbena atina duası okunabilir veya 3 defa Allahümme gfirli denilir. Kunut duaları bittikten sonra Allahu Ekber denilir. Aynı şekilde rükû ve secdeler yapılır. Tekrar oturulur. Oturduktan sonra sırasıyla Ettehiyyatü, salli barik, Rabbena atina, Rabbena gfirli duaları okunur. Sağ ve sol tarafa Esselamu aleyküm ve rahmetullah demek suretiyle selam verilir. Böylelikle 3 rekatlı vitir vacip namazı tamamlanmış olur. Allah kabul eylesin.